Selamünaleyküm arkadaşlar. Üçüncü ve son videomuzda karşınızdayım. Şimdi toplumsal grupların sınıflandırılmasında bu isimden bahsetmiştik hatırlıyorsanız. Onun sınıflandırmasına daha doğrusu birincil ve ikincil grupları görüyoruz. Birincil gruplar dediğimiz aslında aileden oluşmakta. Yani ailemiz, akrabamız, arkadaş gruplarımız. Yani burada üye sayısının azlığından, üyeler arasındaki bir ilişkiden bahsedebiliyoruz arkadaşlar. Yani fiziksel bir yakınlıktan bahsediyorsak bunlar birincil gruplardır. Ama daha az ilişki, daha böyle seyrek ilişkiden bahsediyorsak ve üye sayısı oldukça fazlaysa bunlar da ikincil grupları oluşturmakta ki partiler, okullar bu grupta ele alınmakta. Tönnies ile alakalı sınıflandırmada da iki grupta ele alınır. Cemaat ve cemiyet şeklindedir. Şuradaki işaret yanlış olmuş. Cemaat dediğimiz aslında zaman içerisinde yavaş yavaş oluşmaktadır ve üyeler arasında bir birliktelik söz konusudur arkadaşlar. Aileler, akraba grupları cemaati topluluğu oluşturmakta. Ama cemiyet dediğimiz daha çok çıkar ilişkilerinin hakim olduğu bir topluluktur ki ve burada da sendikalar, okullar karşımıza çıkar. Kuruluşlarına göre tabii ki grupları biz bu sefer iki kısımda ele alıyoruz. Resmi gruplar ve doğal gruplar başlığı altında. Aslında grupları ele alırken farklı şeylerden de bahsetmek istiyorum. Hemen bu slaytı söyleyeyim. Bir boş slaytta size onlardan da bahsedeyim. Resmi grup ve doğal grup. Bakın resmi grup dediğimiz yani bir kanun çerçevesinde kurulan gruplardan bahsediyoruz. Resmi bir işleyiş var burada. Ama doğal grup dediğimiz kendiliğinden meydana gelen bir grubu oluşturmaktadır. Mesela şurada hemen bir gruplardan bahsedelim arkadaşlar. Şimdi aslında dini grupları biz ele alırken şöyle yazalım dini gruplar başlığı altında. Burada arkadaşlar doğal dini gruplar ve sırf dini gruplar başlığı altında iki başlık ele almamız lazım. Doğal dini grupların üyeleri kandaşlık, komşuluk, akrabalık, arkadaşlık gibi aslında tabii bağlarla birbirine bağlı olan, aynı zamanda dini bağları da olan grupları oluşturmakta. Mesela doğal dini gruplar soru olarak gelmişti. Bunlar kimlerdir? Ailemiz değil mi? Klan mesela, kabile yine burada ele alınır. Köy, hatta çeşitli mahalli birlikler bu kısımda ele alınmakta. Ama sırf dini gruplar dediğimiz, bakın burada bir bağ söz konusu. Kandaşlık dedik ya, komşuluk, akrabalık. Ama sırf dini gruplarda ne var arkadaşlar? Bunların aralarındaki bağın sırf dine dayandığı bir bağdan bahsediyoruz. Bu gruplarda da mesela neler olabilir? Şimdi doğal dini gruplar sorulduysa sırf dini gruplar da gelebilir. Tarikatlar, mesela cemaatler değil mi? Yine gizli cemiyetler.
Kardeşlik cemaatleri, mesela mezhepler, kiliseler, değil mi? Bunların hepsi ya da YDH dediğimiz, biraz sonra bahsedeceğiz, yeni dini hareketler. Bunlar da sırf dinden oluşan bir, sırf dinle alakalı bağdan kaynaklı oluşan gruplardır arkadaşlar. Yani ortada din varsa bu şekilde ele almamız lazım. Ortada bir bağdan bahsediyorsa da doğal dini grup içerisinde ele almamız gerekmekte. Hatta bir de sır grupları var. Bunları da söyleyelim. Şimdi sır grupları dediğimiz bunların ana noktasında bir gizlilik var, bir sır var arkadaşlar. Mesela masonlar, yani sır cemiyeti dediğimiz masonları ele alabiliriz. Fütüvvet teşkilatını ele alabiliriz. Melamiliği ele alabiliriz. Bu da yine tasavvufi bir oluşumdur arkadaşlar. Bunlar da bu başlık altında incelenmekte. Şimdi toplumsal değişim kuramlarından büyük boy kuramla başlayalım. Bunların ilki yükseliş ve çöküş dediğimiz organizmacı kuramdır arkadaşlar. Aslında yükseliş ve çöküş kuramları çoğu kez canlı organizmasına benzettikleri toplumların doğduklarını, büyüdüklerini, geliştiklerini, sonuç olarak da yaşlanıp öldüklerini ve yerlerini de bir başkalarının aldığını savundukları aslında döngüsel yaklaşımın adını ele almaktadır. Yani organizmacı anlayışa sahip olan herkesi yükseliş ve çöküş kuramı altında ele alabiliriz. Hatta organizmacı modelin öncülerinden İbn Haldun'u saymıştık değil mi? O sosyal değişmeyi umran, asabiyet, tavırlar teorisiyle açıklamıştı. Mesela bunların dışında şöyle ele alalım. Pareto diye yazılmakta arkadaşlar. Orada da mesela elitlerin dolaşımı kavramı yine bu benzer bir ilişkiyi de bize sunmakta. Bununla birlikte tabii ki gördüğünüz gibi Toynbee mesela, bu da yine gelebilir. Uygarlıkların doğuş ve çöküşlerini açıklamaya çalışırken organizmacılığı kesinlikle bir unsur olarak görmüştür. Bununla birlikte yine diğer isimleri de bilmemiz gerekmekte. Yani organizmacı başlık altında temsilcileri kimler, bunları kesinlikle görmemiz gerekmekte. Bir diğer modelse evrimci dediğimiz tekamülcü kuramdır arkadaşlar. Bunların da esas ilkesi nedir? Evrimdir arkadaşlar. Yani toplum aslında meydana gelişini ele alırken belli bir düz çizgi içerisinde ilerlemeyi esas almakta değil mi? Yani Darwin'den etkilendiklerini görmekteyiz. Evrimleşerek ilerlediğini görmekteyiz. Evrim modelini bu şekilde hatta tekamülcü olarak da karşımıza çıkarabilir. Ve burada da kesinlikle temsilciler yine bilinmeli, temsilciler soru olarak gelecek arkadaşlar.
Bir diğer yaklaşımsa diyalektik dediğimiz kuramdır ki burada aslında zıtlıkların etkileşimi üzerine kurulan bir kuramdan bahsediyoruz. Yani her yeni aşama bir öncekinin karşıtı olarak varlık bulmaktadır bu kısımda. Ve burada da yine temsilcileri bileceğiz. Bakın, yükseliş ve çöküş kuramının temsilcilerinden biri değildir. Yani organizmacı ya da tekamülcü dediğimiz evrimci kuram ya da diyalektik kuramın temsilcilerindendir, değildir başlığı altına gelebilir. Ya da şöyle gelir. Tabii ki tanımlamaları verdikten sonra temsilcileri de yine birkaç ismi paragrafa yerleştirip bu hangi kuramdır başlığıyla size soruyu getirebilir. Bir diğer kuramsa tabii ki de orta boy kuramıdır arkadaşlar. Burada da orta boy kuramında da mesela işlevsel yapısal kurama bakmamız gerekiyor. Tabii ki işlevsel yapısal kuramda toplumsal değişimi toplumların geçirdikleri evrim içinde yeni işlevlerin ortaya çıkmasıyla ve insanlığın bunlarla uyum ve bütünleşmesi sonucu ortaya çıktığı ifadeleriyle ele almaktadırlar arkadaşlar yapısal işlevsel modelde. Aslında burada toplum birbiriyle ilişkili unsurlardan meydana gelir. Yani aralarında bir uyumdan, bir ilişkiden bahsediyorsak işlevsel yapısal yaklaşıma gitmemiz lazım ki temsilcilerini yine bu kısımda da bilmemiz gerekmekte. Hatta Auguste Comte'un pozitivist sosyoloji anlayışı ve onu takip eden Spencer'ın toplumsal evrim ilkesi de yine yapısal işlevselci görüşün temel toplumsal değişim tanımını da yine içermektedir. Bunu da ifade etmiş olalım arkadaşlar. Bununla birlikte çatışmacı yaklaşıma kurama baktığımızdaysa ve burada bilmemiz gereken isim arkadaşlar çatışmacı yaklaşımda kuramda tabii ki yine Marx'ı ele alabiliriz ve diğer temsilcileri de söyleyebiliriz aslında. Burada sürekli bir çatışmadan bahsetmekte. Yani her aşamada çatışan sınıflardan bahsedilmekte. Yani mesela bir öncesinde işlevsel yapısalcılıkta toplum arasındaki ilişkiden, bütünleşmeden bahsederken, uyumdan bahsederken burada toplumdaki çatışmalar ele alınıyorsa ve bu şekilde amaçlarını yerine getirmeye çalışıyorlarsa o zaman da çatışmacı yaklaşım başlığı altında ele almam gereken bir kavramdır. Küçük boy kuramlar gelmez arkadaşlar. Daha çok büyük boy ve orta boy kuramlardan soru gelecektir. Onu es geçmememiz lazım. Onunla alakalı özellikle temsilcilerini bilmek sadece aslında yeterli olacaktır. Şimdi bu kısımda birkaç şeyden daha bahsedeceğim ve YDH'lere geçiş yapacağım arkadaşlar.
Öncelikle tabii ki felsefe bölümünde konuşmuştuk. Dışlayıcılık, kapsayıcılık, çoğulculuk kavramlarından bahsetmiştik. Aynı olay kaynaklarda sosyoloji kitabında da geçmekte. Dışlayıcılıkta ne vardı? Tek bir din doğruydu, diğerleri yanlıştı arkadaşlar. Kapsayıcılıkta diğer dinler de doğru olabilir ama yine de en nihai tek birinden geçtiği ifade edilmekte. Dini çoğulculukta mesela ne vardı? Her biri ayrı ayrı hakikate ulaştırabilir, kurtuluşa ulaştırabilir ifadesini konuşmuştuk. Bununla beraber hani burada da gelebilir. Çünkü sosyoloji içerisinde de bu soru sorulmuş. Şimdi burada size vermem gereken birkaç isim olacak. Mesela eğer ki soruda sosyal aksiyon teorisinden bahsedilirse Max Weber aklımıza gelmesi lazım. Çünkü bu sorulacaksa paragrafın içerisinde onu savunan isim mutlaka verilmek zorunda. Bir diğerinde sembolik etkileşimcilik kavramı var. Etkileşimcilik. Burada da mesela Herbert Mead ismi karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bir diğeri yapısal değişim teorisidir. Burada da Anthony Giddens karşımıza çıkıyor. İsimleriyle bilseniz bile bu soruları çok rahat yaparsınız. Bir de küreselleşme ile alakalı 3 tane teoriden bahsedilir. Bunlardan bir tanesi modern dünya sistemi. Burada isim olarak bu ismi bileceğiz arkadaşlar. Bir diğeri küresel dünya düzensizliği. Küresel dünya düzensizliği. Mesela burada da Bauman'ı ele alabiliriz. Bir diğeri ise glokalleşme. Burada da tabii ki Robertson ismini alacağız. Hatta bir tane daha geçer. Her ne kadar 3 desek de bir modelden daha bahsedilir arkadaşlar. O da modernliğin küreselleşmesidir. Modernliğin küreselleşmesi. Burada da tabii ki yine şuradaki isimden bahsedeceğiz. Anthony Giddens şeklinde ele alabiliriz. Bunlar da ekstra bilgiler, detay olabilir ama yine de vermiş olalım inşallah. Şimdi geçiyoruz bir sonraki bölümümüze. Şimdi yeni dini hareketler başlığını aslında dinler tarihi kapsamında da konuşmamız gerekiyordu. Ama buraya eklemiş olalım. Buradan dinleyelim arkadaşlar. Yeni dini hareketlerden tabii ki Yehova Şahitleri ile başlayacağız. Aslında Yehova Şahitlerinin mahiyetinin anlaşılabilmesi için Mesihi hareketlerin bilinmesi gerekmekte ki burada Hristiyanlıkta özellikle ilk yüzyıllar Hz. İsa'nın ikinci dönüşü beklentisi içerisine girilmişti. Ve sonrasında diğer konular aslında ön plana çıkıyor ve bu husus birkaç inanç konusu olarak da geleceğe bırakılmaya çalışılıyor. Ki burada Matta İncil'ini ele almamız lazım. Matta İncil'inde şöyle bir ifade geçiyor. Hazreti İsa Zeytinlik Dağı üzerinde otururken şakirtleri gelip ona soruyorlar. Bize söyle, yani bu şeyler ne zaman olacak? Yani senin gelişin ve dünyanın sonu. Hazreti İsa cevap veriyor onlara, sakın diyor kimse sizi saptırmasın. Çünkü birçokları Mesih benim diye gelecek, benim ismimle gelecek ve birçoklarını saptıracak. Ve birçok yalancı peygamber de kalkıp birçoklarını saptıracak. O zaman eğer bir kimse size İsa Mesih burada yahut şurada derse inanmayın. Çünkü yalancı Mesihler, yalancı peygamberler kalkıp size harikulade olaylar gösterecek, alametlerde bulunacak, hatta onlar sapacak ifadesini kullanmakta ve kesinlikle diyor ki eğer size hatta işte çöldedir Hazreti İsa derlerse yine hiçbir yere çıkmayın ifadeleriyle insanları uyarmaya çalıştığı ifade edilmekte arkadaşlar. Dediğimiz gibi İncil'lerdeki açıklamalardan hareketle alemin sonunun ve Mesih'in gelişinin yalnız Allah tarafından bilinebileceği anlaşıldığından ana Hristiyan kitle bu konuda daha ihtiyatlı davranmış. Bir de Yehova şahitlerini anlayabilmek için bu konuda tabii ki en önemli dedik ya hareket, Mesihi harekete bakmamız lazım ki Adventizm kavramından bahsedeceğiz. Kurucusu Miller'dir arkadaşlar. Hz. İsa'nın dönüş tarihini kutsal kitaptan hesaplama yoluyla önce 1843 sonrasında da 1844 olarak çıkarıyorlar. Taraftarlar her şeylerini terk edip büyük bir ümitle beklemeye başlıyorlar ama hayal kırıklığına uğruyorlar. Sonrasında şöyle bir isimden bahsedeceğim. White. Kendisi yeni bir yorum getiriyor ve verilen tarihin doğru olduğunu, Hz. İsa'nın geldiğini, gökte bir mahkeme başlattığını ileri sürüyor. Ve Yehova Şahitliği Hareketi'nin kurucusu da bu görüşü aynen kopya ederek devam ediyor arkadaşlar ki Russell tarafından kurulduğunu görmekteyiz. Yehova Şahitleri bu ismi benimsemişler daha çok arkadaşlar ama daha öncelerinde ciddi kutsal kitap araştırmacıları ya da milletler arası kutsal kitap öğrenme cemiyeti gibi isimleri de kullanmışlar aslında. Dediğimiz gibi Yehova Şahitleri Mesihi bir harekettir aslında. Hz. İsa'nın ikinci gelişinin vuku bulduğuna ve 1914 yılında gökte Tanrı'nın krallığını başlattığına inanan bir gruptur. Yehova Şahitlerinin kurucusu Russell'dır. Ciddi bir dini eğitim görmemiştir Russell. Kitab-ı Mukaddes topluluğu kurmuş ve kendisini de bu topluluğun pastörü ilan etmiş.
Russell kurduğu cemiyetin %90 hissesini elinde tutmuş. Karısı evindeki evlatlığına kur yaptığı iddiasıyla Russell'dan ayrılmış. Russell bir defasında mucizeli buğday satışı dolayısıyla kendisini itham eden bir gazeteciyi, hatta gazeteyi ve birkaç olay yaşıyor. Onları mahkemeye veriyor ve bu mahkemeleri kaybediyor arkadaşlar. Bu mahkemelerde onun aslında pastör olmadığı, 14 yaşından sonra herhangi bir tahsil görmediği, klasik dilleri bilmediği, yalan söylediği, hatta yalan yere yemin ettiği ve tamamen çıkarcı bir şahsiyet olduğu hususu karşımıza çıkmış oluyor. Ve bununla birlikte tabii ki günümüzde nerede dersek yaklaşık 6 milyon mensubu vardır Yehova Şahitlerinin. Amerika'da, Japonya'da, Filipinler'de, Almanya'da, Brezilya'da, İtalya'da, yani bu gibi ülkelerde yoğun olarak yer aldığını görmekteyiz. Hatta Türkiye'de de yine bir miktar Yehova Şahidi'nin varlığından bahsedebiliriz. Peki onların ibadet ve inanç esaslarında neler var dersek, özellikle Yehova Şahitleri göklerin ve yerin yaratıcısı olarak Yehova adlı bir tanrıya, yani tek tanrıya inanıyorlar arkadaşlar ve tanrı dünya üzerindeki kötü sistemi Armageddon Savaşı ile ortadan kaldıracak diyorlar ve onlara göre her fert için çizilmiş bir kader ya da alın yazısı yoktur. Herkes davranışlarından bizzat kendisi sorumludur der. Yine Yehova şahitlerine göre Hazreti İsa mucizevi olarak aslında dünyaya gelmiştir ve Tanrı'nın oğludur ama Tanrı'ya eşit değildir. Hazreti İsa'nın insan öncesi hayatının varlığından da bahsedilmekte ve Tanrı'nın yarattığı ilk varlık olduğu ve onun bir haç üzerinde değil de bir direk üzerinde öldüğü ifade edilmekte. Hazreti İsa'nın hayatını insanlığın kurtuluşu için gerekli olan bir fidye olarak aslında ödemesi şeklinde sonlandırdığı ifade edilmekte. Kurtuluş için de Hazreti İsa'nın kurban olmasının yeterli olduğu görülmekte. Ölümünden sonra tabii ki ruhi bir şahıs olarak diriltilmiştir Hazreti İsa onlara göre. Şu anda da zaten ruhi bir varlık olarak yaşadığına inanmaktadırlar. Yehova şahitleri aslında bütün insanların Hazreti Adem ve Havva'dan dolayı günahı miras aldığına ve bundan dolayı da insanlığın ölümlü olduğuna inanmaktadırlar arkadaşlar. Ölümden kurtulmak için de tabii ki diriltilmesi gerektiğine inanıyorlar. Ölümden kurtulmayı da tabii ki Yehova şahidi olmaya bağlıyorlar. Hazreti Adem'den miras alınan günah zaten sona erecek ve bu şekilde insanlar kurtulacak deniyor arkadaşlar. Onlar bu dünyanın görünmez yöneticisinin de şeytan olduğunu, cehennem diye insanların ruhlarının azap çektikleri bir yerin bulunmadığını da iddia etmektedirler. Bununla birlikte Yehova şahitleri özellikle ibadette resim olsun, haç olsun, tesbih, mum gibi araçların kullanılmayacağını, mabet yerine krallık salonlarının kullanılacağını ifade etmektedirler. Ruh çağırmayı, fal bakmayı, büyücülük yapmayı kesinlikle yasak olarak ilan etmişlerdir.
Dinler arası işbirliği faaliyetine katılmayı kesinlikle reddetmişlerdir arkadaşlar. Dediğimiz gibi bunlara önem veren bir gruptan bahsediyoruz. Sakramentlerden sadece vaftiz ve ekmek şarap ayinini, bunu da hatta hatıra yemeği şeklinde nitelendirerek kabul ederler arkadaşlar. Vaftizin çocuklara değil de yetişkinlere ve tamamen suya daldırmayla olacağına inanırlar. Diyelim ki Yehova şahidi değilsin. Yehova şahidi olmayan herkes onlara göre keçi olarak bilinmektedir. Bunu da söylemiş olalım. Onlar dünyanın hiçbir zaman yok olmayacağını, cennet şeklinde ebedi bir yer olacağını savunmuşlar. Ayrıca onlar İsa Mesih'in sözünü ettiği bu yerin de 1000 yıllık egemenliğin sonunda gökten yeryüzüne inecek olan yeni Yeruşalim kenti olduğunu iddia etmektedirler arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Mesela onlar aynı zamanda ağızdan ya da başka bir yolla bedene kan almanın Tanrı'nın kanununun ihlali olarak gördükleri için de doktorları şeytanın temsilcisi olarak görüyorlar. Alüminyumdan yapılan mutfak aletlerini şeytanın kökeni olduğunu ifade ettikleri için ve kanser gibi hastalıkların sebebi olduğu için kullanmıyorlar arkadaşlar. Kanseri iyileştirmenin, hasta olmamanın en etkili yoluysa sabah öğle akşam üzüm yemekten geçtiğini ifade ediyorlar. Hatta alüminyum mutfak eşyası yerine topraktan yapılan mutfak eşyalarını kullanıyorlar arkadaşlar. Kanı kirlettiği, insanda öldürme arzusu yarattığı için de serumdan uzak durmuşlar, serum kullanmıyorlar. Sakız çiğnemeyi yine istemiyorlar, bunu kabul etmiyorlar. Organ naklini insan eti yeme olarak değerlendirdikleri için kesinlikle buna karşı geliyorlar arkadaşlar. Çünkü organ naklinin kutsal kitapta yer almadığını ifade ediyorlar. Yehova şahitleri aynı zamanda son olarak şunu söyleyebilirim. Noel olsun, Paskalya ya da bütün yıl dönümlerini putperestlik alameti olarak görüyorlar ve özel günlerin de kesinlikle kutlanmasına karşı çıkıyorlar arkadaşlar. Moonculuk dediğimiz hareket ise arkadaşlar Kore'de ortaya çıkmış ve Amerika'da taban bulmuş ve dünyanın değişik ülkelerine yayılmış bir dini hareket olduğunu görmekteyiz. Moonculuğun aslında Birleşik Kilise, Birleşik Aile, Moon Teşkilatı gibi isimlerle de anıldığını söyleyebiliriz. Aslında Moon, Kuzey Kore'de köylü bir aileden dünyaya gelmiş birisi. Önceleri Budist'ti, daha sonra Protestan Hristiyan kiliselerinden biri olan Presbiteryenler Kilisesi'ne katılıyor. Ardından Yehova Şahitlerinin inancına benzer bir anlayışa yöneliyor Moon ve 1936 yılında Hazreti İsa'nın kendisine göründüğünü, Tanrı Krallığını kurma görevini teklif ettiğini iddia ediyor ve onun bu iddiası da zaten Presbiteryen Kilisesi tarafından sapık bir iddia olarak görülüyor arkadaşlar ve kiliseden kovuluyor. Bunun üzerine Moon Güney Kore'ye gidiyor. Oradan kiliseden kovuluşunu takip eden 20 yıl içerisinde Moon'un Hazreti Musa, Buda, hatta bizzat Allah'la konuştuğu söylentisi etrafa yayılmaya başlanıyor arkadaşlar. Neyse, zaman zaman tabii ki bazı görüşlerinden dolayı hapse atıldıklarını görmekteyiz. Ama bir şekilde de bu hareket arkadaşlar yayılmaya devam etmiş bir harekettir. Onu da söylemiş olalım. Peki bunların görüşlerinde neler vardır dersek, onlar hayatlarını aslında göğün krallığının yeryüzünde yeniden hakim olmasına adamışlardır ve bu noktada da diğer Mesihi yeni dini hareketleri ve bir bakıma da aslında Yehova şahitlerine benzediklerini görüyoruz. Moğoncular her şeyin ilk sebep ve mükemmel sebebi olarak da Tanrı tarafından ve insanların Tanrı'yı anlamaları için yaratıldığını iddia ederler. Hatta onlar her canlıda iç ve dış şeklinde ilahi bir karaktere sahip olan Tanrı'nın bir özelliğinin de bulunduğunu savunmaktadırlar arkadaşlar. Yani Moğoncular varlıkların yaratılmasını da Tanrı'nın kalbine bağlamaktadırlar. Onu da söylemiş olalım. Aynı zamanda Hazreti Adem ve Havva üzerinden bunların da çok enteresan bir anlayışları var. Onu da anlatmak isterim. Şimdi Hazreti Adem ve Havva Tanrı'nın onlarla hani bir sevgi verme alma ilişkisi içerisine girebileceği için yaratılmış varlıklar olduğunu görüyor ve asli gaye nedir? Onların evlilikte takdis edecekleri bir mükemmellik merhalesine ulaşmalarını sağlamaktı. Hatta böylelikle onların çocukları, çocuklarının çocukları Tanrı ile tam bir uyum içerisine gireceklerdi. Yani günahsız bir dünya kurulacaktı. Ama bu olmadı. Kovulma sadece aslında bir yasak elmanın yenilişi değildi onlara göre. Bütün güçlerin en üstünü olan sevginin istismarından dolayı da bir itaatsizliğin sonucu olarak kovulmuşlardı. Çünkü Tanrı baş melek olan Lucifer'e, yani şeytana, Hazreti Adem ve Havva'ya göz kulak olmasını tembih ediyor. Ancak o Tanrı'nın Hazreti Adem'e olan sevgisini kıskanıyor ve Havva ile ruhani bir şekilde bir cinsel ilişkide bulunuyor. Bunun üzerine Havva Hazreti Adem'i kendisiyle bedeni bir şekilde ilişki kurmaya ikna ediyor ve bu şekilde Tanrı merkezli değil de Lucifer merkezli, yani vaktinden önce zamansız bir birleşme sonucunda asli suç sonraki nesillere göç ediyor. Ve tarih Hazreti Havva ile şeytanın bu davranışıyla bozulmuştur ifadesini kullanıyorlar arkadaşlar. Bunu da bu şekilde ele almışlar. Yani hiçbir çağda, hiçbir dinde, hiçbir mezhepte gördüğünüz gibi Hazreti Adem ve Hazreti Havva rahat bırakılmamış açıkçası. Bunlar da çok çirkin anlatılan ifadeler olarak karşımıza çıkmakta. Daha farklı ifadeler de yer almakta ama ben çok <laughs> detaya girmek istemiyorum tabii ki. Burada sadece belli başlı şeyleri size verip hemen geçmek istiyorum. Moğonculukta kutsal şarap ayini ile günlük ve haftalık ibadetlerin varlığından bahsedebiliriz arkadaşlar. Moğonculuğun evlenme töreni sırasındaki en önemli ayinlerinin kutsal şarap ayini olduğunu ifade edebilirim. Üyelerden evlilik öncesinde hatta sonrasında Hizmet için bekar kalmaları bekleniyor. 2-3 sene hizmet etmiş üyeler Moon tarafından evlendiriliyor. Yüzlerce hatta binlerce çift aynı anda bir törende aslında takdis edilmiş oluyorlar arkadaşlar. Bu şekilde de Tanrı'yla temas kurulması sağlanmış oluyor bu kişilerin. Bir de pazar ayinlerine önem veriyorlar arkadaşlar. Toplu bir şekilde ibadetlerinin olduğunu görmekteyiz. Diğer bir ibadetin oruç olduğunu görmekteyiz ki bu da dünya nimetlerinden uzak kalmanın bir sembolü olarak karşımıza çıkıyor. Mooncularda tabii ki sigara ve içki kullanmak, zina yapmak yasak olan fiiller içerisindedir. Bundan bahsedebiliriz. Ekstra olanları zaten slayttan okursunuz arkadaşlar. Mormonlarsa kurucusu olarak Smith'i görmekteyiz arkadaşlar. Kendisinin Tanrı tarafından seçildiğini ve kitap verildiğini ifade eden bir isimdir kendisi. Ve kiliseyi yenileme göreviyle aslında gönderildiğini iddia etmektedir. Hatta Hristiyanlığın en doğru yorumu olduğuna inanıyorlar Mormonlar kendilerinin. Ve çok evlilik yasak. Şuradan soru gelmişti. Alkol, tütün, kafein vesaire gibi bu tür tüketimin yasak olduğunu görmekteyiz. Bu kadar bilgi de Mormonlarla alakalı yeterli olacaktır. 7. gün Adventizmi dediğimiz aslında bir Protestan Hristiyan mezhebi olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. 7. gün ismi zaten Septen, yani cumartesiye saygıdan dolayı karşımıza çıkan bir ifadedir. Temsilcilerini kesinlikle bilmelisiniz. Kendilerini ahir zaman cemaati olarak gören bir gruptur bunlarda. Hare Krishna dediğimiz hareketse arkadaşlar burada da aslında Hindistan kökenli bir hareket olduğunu, kumar oynamak, uyuşturucu kullanmak, kahve içmek, alkol kullanmak, çikolata yemek, et yemek kesinlikle bu grupta yasaktır. Bunları ifade edelim. Çünkü Krishna hareketi daha çok uyuşturucudan kurtulmak isteyen hippi kökenli gençlerin ilgisini çeken bir hareket olarak karşımıza çıkmıştır. İslam milleti dediğimizde kurucusu Ferd Muhammed'dir arkadaşlar. Hatta bu ifadeyi şöyle ele alabiliriz. Ferd'e göre ilk insan siyahtı ve siyahlar Arabistan coğrafyasında yaşıyordu. Beyaz ırk daha sonra ortaya çıktı ve kıyamette beyaz ırkın üstünlüğü sonucunda sona erecektir inancına sahiptirler. Burada Malcolm X'in etkili vaazları gerçekten oldukça önemli olmuş ve bu hareketin daha hızlı bir şekilde yayılmasında etkili olan isim olarak Malcolm X'i görüyoruz arkadaşlar. Tabii ki sonrasında kendisi bu hareketten ayrılacak. Olaylar çok zaten ayrıntılı ama buradan sadece bu bilgileri vermem yeterli olacaktır arkadaşlar. Yoksa detaya girdiğimizde gerçekten çok ayrıntılı şeyler var ama genel hatlarıyla da bu bilgileri bilmeniz yeterli olacaktır. Ve sosyolojiyi de bu şekilde bitirmiş olduk. Umarım faydalı olur. Çok fazla fıkıh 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 mesajları alıyorum. Herhalde bundan sonra artık fıkıhı çekmeye çalışacağım. Fıkıh dersini yükleyelim. Orası önemli çünkü en çok herhalde herkesin soru kaybettiği yer olarak fıkıhı görüyoruz. Fıkıh yapalım, zaman kalırsa inşallah İslam tarihinde yapmaya çalışırız. Faydalı olması dileğiyle bir sonraki derste görüşmek üzere.